It's running.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle yazım kurallarına devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, yazım kurallarında üç önemli konuyu anlatacağım bugün size. Ö S Y M'nin de çok fazla sevdiği ve sıkça sorduğu bir soru kalıbı ve kaynaklarımızın genelde e, sıkça sorduğu bir e, bu konudan bahsediyorum. Ki, D ve M'nin yazımı arkadaşlar. Evet, bu konu çok önemlidir. Niye? Çünkü öğrencilerimiz genelde bu konuyu karıştırıyor. Peki bakalım ilk önce ki'nin yazımı. Arkadaşlar Türkçe'de üç tane ki olduğunu bir unutmayalım. İsterseniz ben bunları size örnekler üzerinde anlatacağım. Ama üç tane ki'yi bir hatırlayalım. Neydi arkadaşlar? Birinci ki, birinci ki bir sıfat yapan ki'dir diyoruz arkadaşlar. Birincisi sıfat yapan ki, bunu bir hatırlayalım ve bitişik yazılır. İkincisi zamir olan ki diyoruz ki arkadaşlar burada bitişik yazılır. Ve üçüncüsü bağlaç olan ki diyoruz ki bu da arkadaşlar ayrı yazılır diyoruz. Tamam. O zaman Türkçe'de üç tane ki'nin varlığını bir bilelim. Peki bu üç tane ki'nin ikisinin bitişik yazıldığını, birinin de ayrı yazıldığını unutmayalım lütfen. Bu ikisi bitişik yazılır ama bağlaç olan ki ayrı yazılır. Buna çok dikkat edin. Peki şimdi sıfat olan ki ve zamir olan ki nasıl ayırt edelim? İlk önce bunu anlatayım. Arkadaşlar sıfat olan ki'nin bir formülü vardı. Bir hatırlayalım. Neydi bu formülü derseniz hemen sıfat olan ki'nin formülünü hatırlatıyorum. Kelimede, kelimede arkadaşlar kelimeyi okuyoruz. Kelimenin sonunda hal eki olan d, da ile bizim ki birleşirse, yani daki şeklinde olursa arkadaşlar buna bir sıfat yapan ki diyoruz. Bu sizin kısa yolunuz. Daki tabi ses olaylarında taki, teki şeklinde de kullanılabilir. Deki şeklinde kullanılabilir. Buna dikkat edin. Gene aynı mantık. Demek ki kelimenin sonunda ki, daki şeklinde bulunursa bu sıfat yapan ki'dir. Bu kısa yolu arkadaşlar. Hemen örneğimize bakalım. Sınavdaki sorular çok kolaydı derken arkadaşlar bakın kelimeyi buluyorum. Kelimenin son hali sınavdır. Ne yaptım ben size daha sonra daki şeklinde bakın burada bir ki var. Ki'den önce bir D hali geldi ve daki şeklinde kullanıldı. O zaman bunun adı sıfat yapan ki'dir diyoruz. Tamam, çok güzel, sıfat yapan ki. Peki e, zamir olan ki'yi hocam nasıl ayırt edeceğiz derseniz arkadaşlar zamir olan ki de inki şeklinde olan ki'ydi. Bunu bir hatırlayalım. Evet, kelimeyi buluyorsunuz. Kelimenin son hali. Son halinden sonra ek şeklinde inki halindeyse buna da biz zamir olan ki diyeceğiz. Tamam, inki. Tabi bu da ses değişimine uğrar. Inki olur, unki olur, ünki olur arkadaşlar.
Bu şekilde de olsa gene biz buna ne diyeceğiz? Zamir olan ki. Ama burada bir noktayı daha hatırlatayım. Ben ve biz kelimesinde arkadaşlar bu imki şeklinde kullanılır. Lütfen bu ayrıma da dikkat edin, tamam. Demek ki eğer ben ve biz şeklindeyse kelime cümlede benimki, bizimki şeklinde olduğu zaman da biz gene bu imkiye zamir olan ki diyeceğiz. Buna da dikkat edeceksiniz. Peki bu da bitişik yazılır. Hemen örneğimize bakalım. Mağazanınki daha pahalı derken arkadaşlar kelimenin son halini buluyorum. Mağaza. Bakın dikkat edin ne yaptım? Ki'den önce ınki ya da nınki şeklinde bakın dikkat edin. Bu şekilde kullandım. O zaman bu da zamir olan ki'dir ve bitişik yazılır diyorsunuz. Tamam. Mağazanınki bize pahalı geldi diye örneğimiz. Bu kısa yolu arkadaşlar. Bunu bu şekilde sıfat mıdır, zamir midir diye ayırt edebilirsiniz. Peki isterseniz bir de uzun yolunu size anlatayım. Uzun yolu da arkadaşlar bu ki'den sonra aklınızdan bir isim getireceksiniz. Şu cümleye hiç bakmayın arkadaşlar. Zaten burada isim gelmiş de. Eğer aklınızdan isim getirdiğinizde ki hala okunuyorsa bu sıfat yapan ki'dir. Aklınızdan isim getirdiğinizde ki okunmuyorsa bu da zamir olan ki'dir. Neydi zamirler hatırlayın, zaten ismin yerine geçerdi. O zaman burada ki de ismin yerine geçmiştir. Örnek verelim mi hocam derseniz, evet bu cümleyi hiç dikkate almadan ben kendim sadece bu kelimeye bakarak yapıyorum. Sınavdaki sorular çok kolaydı yerine sınavdaki ne diyelim arkadaşlar, sınavdaki soru çok kolaydı diye burayı hiç düşünmeden kendim bir isim getireyim buraya. Sınavdaki soru dedim. Bakın sınavdaki soru dediğimizde ki hala okuyorum. Yani burada ne yaptı? Bunu belirtme halinde kullanıldı. O zaman bu sıfat yapan ki'dir. Peki mağazanınki pahalı dediğim zaman herhangi bir isim getireyim. Mağazanın eşyası diyelim arkadaşlar. Mağazanın eşyası pahalı diyelim mesela. Mağazanınki eşyası diyemiyorum arkadaşlar. Bakın mağazanın eşyası, mağazanınki eşyası zaten çok saçma olur. İşte burada ki'yi ne yapıyorum? Kaldırıyorum. Yerine isim koyuyorum. O yüzden bu da zamir olan ki'dir. İster bu yolu uygulayın arkadaşlar, isterseniz kısa yolu uygulayın. Lütfen bu zamirle sıfat yapan ki'yi bulun. Çünkü soru şöyle gelecek. Aşağıdakilerin hangisinde ki farklı işlevdedir, farklı görevdedir derse bunu bu şekilde bulacaksınız. Tamam mı? Evet, iki formülü de size öğrettim. İkisini de uygulayabilirsiniz. Daki varsa sıfattır. İnki veya imki varsa zamirdir. Peki hocam olmayanı var mı derseniz, evet hemen şu alt örneğe geçeceğim. Yarınki benim için daha önemli derken arkadaşlar burada sıfat mıdır, zamir midir? İkisi de yok. Peki kelimeyi son halini buluyorum. Yarın diyorum. Peki burada bakıyorum ne inki var ne daki var arkadaşlar. Bu sefer ne yapacaksınız? İnki veya daki yoksa arkadaşlar uzun yoldan bunu bulacaksınız. Uzun yolumuz neymiş?
Yarınki ne diyelim, maç diyelim mesela. Yarınki maç benim için daha önemli dediğim zaman ne yaptım? Kafamdan, aklımdan bir isim getirdim. O zaman ki'yi hala okudum mu? Yarınki maç diyorum bak. Yarın maç diyemem. Yarınki maç benim için önemli dedim. Ki'yi okudum. O zaman arkadaşlar bu da sıfat yapan ki'dir. Çünkü ki'yi cümleden çıkartmıyorum. Lütfen eğer daki şeklinde değilse bunu da bu şekilde bulacaksınız. Hocam bunun tersi var mı? Yani zamir olanın hali var mı? Var tabii ki. Yarınınki daha önemli dersem arkadaşlar, bu sefer de ne yaptım yarının ki? Bakın kelimenin son halini buldum. Yarın, bakın ınki şeklinde, ınki şeklinde var. Ek halinde ki'den önce ne geldi? Bir ek halinde in geldi. O zaman bu zamir olan ki'dir. Peki bir de uzun yolunu buna bakalım. Yarının maçı daha önemli dersem, yarınınki maçı diyemeyeceğim için ki'yi kaldırıyorum. Kaldırdığım için de buna da ben zamir olan ki diyorum. Lütfen bu iki yolda uygulayarak bunu doğru çözmeye çalışın. Tamam. Peki o zaman buradaki keramet nerede? Buradaki asıl nokta ne? Arkadaşlar kökten sonra bir ın iki gelecek. Tamam. Inki şeklinde mesela burada yarında ın var ama bu kelimenin kökü yar değil, yarın. O yüzden buna aldanıp da sakın buna zamir demeye kalkmayın. Yarın ınki şeklinde olması gerekiyor. Yoksa bu sıfattır, bu da zamirdir. Soruyu doğru çözebilirim. Tamam. Var mı sıkıntı? Yok, çok güzel. O zaman sıfat yapan ki'yi, zamir yapan ki'yi anladım. Şimdi asıl gelelim bağlaç olan ki, işte ayrı ve bitişik yazımlarda. Arkadaşlar anladım ki bu iş burada bitmeyecek derken anladım ki'den sonra bakın ki'yi ayırdım. Bunu ben bağlaç olan ki dedim. Çünkü bağlaçlar hep ayrı yazılır. Peki bunun formülü var mı? Evet hocam var. Ki'den sonra arkadaşlar gene aklınızdan birler eki getiriyorsunuz. Eğer anlamlı oluyorsa bu bitişiktir, bağlaç değildir. Anlamsız oluyorsa bu bağlaçtır, ayrı yazılır. Nasıl yapalım bunu, uygulayalım? Anladım kiler oldu mu? Olmadı. Çok saçma. O zaman bu bağlaçtır. Direkt bunu ayırt edin. Hocam sağlamasını yapalım. Hadi yapalım. Sınavdakiler dedim. Buraya getirin. Bakın anlamlı oldu. Ama cümleye değil bakın. Sadece kelimeye getirin. Cümleyle kafanızı karıştırmayın. O zaman bu anlamlı oldu. Bu bitişiktir, bağlaç değildir. Mağazadakiler dedim. Bakın bu da anlamlı oldu. O zaman bu da bitişiktir. Ama anladım kiler dedim, çok saçma oldu. O zaman bu ayrıdır ve bağlaç ayrı yazılır. Soruda bize bunu nasıl soracaklar? Ya bunu bitiştirecekler ya da ayıracaklar. Siz de bulacaksınız. Tamam. Peki ben ki hep sizin için çalıştım derken gene aynı mantık. Benkiler oldu mu? Arkadaşlar olmadı. O zaman bu da bağlaçtır. Şurada bir formül daha size söyleyeyim. Buraya üç yıldız koyun. Arkadaşlar zaten anlamak fiil değil mi? Fiil. Fiilden sonra gelen kiler hep ayrı yazılır. Bunu hiç unutmayın. Tamam. Not edin bunu. Fiilden sonra gelen kiler hep ayrı yazılır. Gel ki beni göresin. Duydum ki unutmuşsun. Anladım ki sen çok iyisin derken burada ne var? Anlamak, duymak, uyumak. Bunlar hep fiildir ve hep ayrı yazılır ama isimlere gelenler tabii ki ler formülüyle uygulayacaksınız. Tamam. Çok güzel. O zaman bunu da not ettik.
Peki bizimki burayı çok beğendi derken bakın imki şeklinde de olabilir diye bunu da tekrar hatırlatıyorum. Sadece imki değil imki, bu da zamir olan ki'dir diyoruz. Buna da dikkat edin, tamam. İstisna var mı? Tabii her yerde olduğu gibi burada da var. Arkadaşlar bizim ki'yi kesinlikle ayırmayacağımız bir kelimemiz vardı. Hatırlayın, son bahçe mi? Nedir bu son bahçe mi derken? S sanki, O oysa ki, M madem ki, B belki, A yok. H halbuki, Ç çünkü E yok. M meğer ki ve I illa kelimelerini asla ayırmıyorsunuz. Yani şöyle bir ayrım gelirse oysa ki, hocam getirdim ben oysakilerde olmadı, çok saçma bir çık, sakın arkadaşlar buna böyle aldanmayın. Bunlar diyor ki kalıplaşmış, bunlar isterler getirin ister getirmeyin, bunlar asla ayrılmaz. Ayrılırsa yazım yanlışıdır. Buna da dikkat edeceksiniz, tamam. Çok güzel. Ki'yi bu şekilde ne yapıyorum? Cebime atıyorum. Hadi bakalım inşallah Ö S Y M sorar ve siz de yaparsınız bu sene. Peki. Gelelim D'nin yazımı. Arkadaşlar bu da önemli ve e, çok sıkça karşılaştığımız bir konu. D'de biliyorsunuz Türkçe'de iki tane D vardır. Birincisi hal eki olan D'dir değil mi? Hal eki bitişik yazılır. Kesinlikle bitişik yazılır. İkincisi bağlaç olan ki'dir, D'dir özür dilerim. Bağlaç olan D. Bu da ayrı yazılır arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Peki bunu da ne yapıyorduk hatırlayalım. Cümleden çıkartıyorduk. Eğer cümleden çıkarttığımızda anlam bozuluyorsa bitişiktir, hal ekidir. Anlam bozulmuyorsa bağlaçtır, ayrı yazılır. Arabada eşyalarım kalmış derken hemen bunu çıkartalım. Araba eşyalarım kalmış oldu mu? Olmadı. Çok saçma. O zaman bu hal ekidir. Çünkü bitişik yazılmış. Araba da bizim için çok önemli derken araba bizim için çok önemli dedim. Anlam bozuldu mu? Hayır, bozulmadı. O zaman bu da bağlaçtır. Ayrı yazılır. Bunu bu şekilde uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Direkt cümleden çıkartabilirsiniz diyoruz. Peki e, ikincisi bu iş çok da umurumda değil de bu iş çok da umurumda değil diye bir sözcük var arkadaşlar. Burada çok önemli bir not var. Lütfen gene üç yıldızımızı koyalım. D da bağlacı asla T, ta olmaz arkadaşlar. Olursa yazım yanlışı lütfen. D da asla T, ta olmaz. Olursa yazım yanlışı. Bu iş çok da umurumda değil şeklinde olacak. Bakın ayrıdır zaten. Bu iş çok umurumda değil dedim. Bunun bağlaç olduğunu anladım. Bu iş çok da umurumda değil. Sakın böyle bir şey yapmayın. Çünkü burada ne olmaz? Hal, bağlaç olduğu için arkadaşlar sertleşmez. Ama hocam hal eki olsaydı sertleşir miydi? Tabii ki örnek verelim. Mesela yemekte Ee, ne ben çorba vardı diyelim. Yemekte çorba vardı derken bakın buradaki yemek çorba vardı anlam bozuldu. O zaman bunun ben bağlaç olmadığını anladım. Haleki o zaman haleki ise kesinlikle bitişik yazılır ve sertleşir. Ama burada sertleşme olmaz. Ö S Y M buradan soru sordu, haberiniz olsun, dikkatli olun. Peki özel isimlere bakalım. Arkadaşlar özel isimlerde hal eki midir, bağlaç mıdır okuyarak anlayacağız. Merve de benim en iyi arkadaşım derken bakın Merve benim en iyi arkadaşım dedim, anlam bozulmadı. O zaman bu bağlaçtır ve kesme işareti falan gelmez. Gelirse yazım yanlışı.
Merve'de iki gün kaldım derken Merve iki gün kaldım. Bakın çok saçma oldu. O zaman bu saçma olduysa bunun ben hal eki olduğunu anlıyorum ve ne yapıyorum? Bakın kesme işaretiyle bunu ayırıyorum. Buna dikkat edin, ayırmazsam yazım yanlışı. Barış da sınavı kazanmışla Barış ta sınavı kazanmış da bakalım hangisi doğru yazılmış? Arkadaşlar Barış sınavı kazanmış dedim. Bakın cümleden çıkarttım, anlam bozulmadı. O zaman bu bağlaçtır ve bu şekilde yazılır, kesme işareti gelmez. Barış ta sınavı kazanmış çıkartıyorum. Barış sınavı kazanmış dedim. Bunun bağlaç olduğunu anladım. Bağlaçsa asla t, ta olmaz arkadaşlar. Olursa yazım yanlışı. Lütfen bu yazımlara da cümleyi okuyarak karar verin. Burası da önemlidir. Peki Barış'ta kitabım kaldıyla Barış'ta kitabım kaldı burada hangisi doğrudur? Barış kitabım kaldı dedim. Bakın burada anlam bozulduğunu hissettim. Bunu o zaman ben hal eki dedim. Hal eki ise kesinlikle kesme işareti gelecek ve D da mı olacak acaba diye bakıyorum. Barış'ta kitabım kaldı derken evet Barış kitabım kaldı dedim, anlam bozuldu. Peki burada kesme işareti getirdim, bir de T oldum. O zaman hangisi yanlış? Arkadaşlar yukarıdaki yanlıştır. Aşağıdaki doğrudur. Çünkü burada ne vardır? Hem hal ekidir ve sertleşmeye uğrayabilir. Ama bu bağlaç olsaydı asla sertleşme olmayacak. Lütfen şu nota da çok dikkat edeceksiniz. Soru buradan gelecek ve geliyor. Dikkatli olun. Tamam. Var mı sıkıntı? Yok. Çok güzel. D daha da bu kadar. Gelelim mima'nın yazımı. Bu da kolay arkadaşlar. Mim'i edat olduğu zaman biliyorsunuz her zaman ayrı yazılır. Edat olan mimi'dir. Soru edatı diye geçer. Bazen de pekiştirme olarak kullanılır. Bugün bize gelecek misin derken bakın fiilden sonra getirdim. Ve burada bir not var. Mi'den sonra gelen kesinlikle çekim eklerde hep bitişik yazılır. Bakın mi ayrı ama mi'ye gelen ekler hep bitişik yazılır. Şu şekilde yazılırsa yazım yanlışı. Tamam. Peki rüzgar esti mi balıkçılar kıyıya çıkar dediği zaman estiği zaman anlamında burada bir soru anlamı yok. Ama bu gene bir edattır. Burada da gene ayrı yazarım. Elinde güzel mi güzel bir kitap vardır derken burada pekiştirme anlamında gene ayrı yazarım. Demek ki soru olsa da olmasa da bu mima'yı ayrı yazacağım ve edat olduğunu unutmayacaksınız. Tamam diyoruz. Lütfen bu konuya çok dikkat edin. Soruları bu şekilde eğer kurallara uygun bir şekilde okursanız yanlış yapmayacağız. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.